Yapımda benim oturmak yok. <laughs> Abi söyledik mi yemeklerimizi? Tamam. Ben ciğerden anlayan biriyim. Bildiğin lokum işte. Bak. Dedim ki bu ciğercilerin bir derneği olması lazım. Ciğeri alıyoruz. Ustalarımız ince ince doğramaya başlıyorlar onu. Sonra ne yapıyoruz? Aldık, boca ettik. Şöyle bir yağının üstünde sepeliyoruz onu, gezdiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 60 saniye. 60 saniye sonra böyle caz cuz kepçeyle hemen çıkartıyoruz onu, böyle lokum gibi karşınıza böyle keyri var gibi sarı böyle kelebek kadar hafif bir tava ciğer çıkıyor. Ben insanlara dokunmasını seviyorum, gülmesini seviyorum, konuşmasını seviyorum. Ege ben ne yaptım bak? Nerede yiyeceğim diye baksana. Tabii. <laughs> Bahri Dinar da çok uğraşıyor bu işler ama işini de severek yapıyor. Tavası var, ciğeri var, yanında da biberi var. Abi güzel Edirne'm, sende daha neler var. Ciğerciler kızdırırlar tavayı, mis gibi de kokuturlar havayı. Ayran cacık tamam eder masayı, tava ciğer lezzetlerin sarayı. Bahri Dinar, Uzunköprü Süleymaniye Köyü 13.3.1961 doğumluyum. Ben bir köy çocuğuyum. 11 çocuklu bir ailenin en küçük evladıyım. Maden işlerinde çalışan bir aileydik. Ben biraz böyle zayıf bir çocuğum. Rahmetli annem babam kıyamadı beni maden ocaklarında çalıştırmaya. Dediler ki biz seni gurbete gönderelim. Oralarda kendi kaderini çiz. Kendi ekmeğini ara. Öyle Bahri Dinar 13 yaşında gurbete çıktı. Bir restoranda işe başladım. Tabii ilk başladığım yer bulaşıkhaneydi. Oradan başlamam gerekiyordu. Aşağı yukarı 1,5 yıl falan bulaşık yıkadım. Ondan sonra dediler ki hadi bakalım sen yavaş yavaş salona çık. Komilik yap. Yani komi demek bizde garson yardımcılığı demek. Komilik yapmaya başladım. 2-2,5 yıl komilik yaptıktan sonra dediler ki Bahri Dinar sen artık bu işi becerdin, sen garson olacaksın. Bana bir takım elbise, güzel bir gömlek, papyon aldılar. Başladık orada garsonluğumuzu yapmaya. Yaşlar oldu 16-17. Arkadaşlarım Bodrum'a yani sezonluk çalışmaya gitmeye başladılar. Dediler ki hadi seni de götürelim yanımızda. Bodrum, Kaş, Finike, Fethiye oralarda yazları oralarda çalışmaya başladım. Kışları tekrar İstanbul'a dönmeye başladım bu sefer. Oradaki tanıştığım arkadaşlar beni İstanbul'a getirdiler. İstanbul gazinolarına getirdiler. 95'te eşimle nişanlıyız. İstanbul'da çalışıyorum o zaman. Dedi ki ben İstanbul'a gelmem. Baktım ciddi iş. Dedim Bahri Dinar bırak bakalım sen şu gurbet işini. Ceketi aldım sırtıma. Tamamen Edirne'de yaşamak için buraya geldim. Tabii evlendim burada. Düğünümüzü yaptık. Evimizi tuttuk. Agacığım hayırlı işler, kolay gelsin. Bu Edirne'nin bir meşhur bir yemeği var. Yani tava ciğer. Dedim ki bu ciğercilerin bir derneği olması lazım. Ne yaptık? Edirne Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği'ni kurduk. Daha sonra burada aşağıda bir ciğerci arkadaşım var benim. Kemal Usta diye bir arkadaşım var. Hala hazırda benim ortağım, onu da çok seviyorum. O dedi ki birlikte yapalım bu işi o zaman. Dedik birlikte yaparız ama yine imkanlar kötü. Yani onun da o kadar imkanları yok. Bu arada arkadaşlarım duydular, işte çevrem duydu. Ha?
<laughs> Ne haber agacığım? İnanın sabahleyin geldiğimizde biri işte 5 bin lira bırakmış, al bunu. Biri 10 bin lira bırakmış. Bakın bu sandalye masaların hepsi, hiçbir tanesi burada birinci el değil. Hepsi hediye. Allah'ımıza şükürler olsun. Dükkanımızı açtık. 14 yıl oldu dükkanı açalı. İşte tava ciğer, işkembe, kelle paça, çorba da satıyoruz aynı zamanda ama tabii ki tava ciğer lokomotifimiz bizim. Hayat bu ya, sanki geleceğimi kendim okudum. Gittim patent enstitüsünden de Tarihi Ciğerci Bahri Bey patentini aldım. Hatta çok da tartıştık arkadaşlar, dediler ya tarih, usta koy, neden usta koymuyorsun dedim. Ustalarıma saygısızlık ederim çünkü ben usta değilim. Hakikaten ben bir usta değilim. Çok iyi bir garsonum. Ben çok iyi bir şef garsonum. Benim ekmeğim burada insanlarla birebir. Bir de ben insanlara dokunmasını seviyorum. Gülmesini seviyorum. Konuşmasını seviyorum. Benim işim usta olamazdı. Dedim ki hayır, ben Tarihi Ciğerci Bahri Bey koyacağım. Zaten böyle fizyonomim de ona uygun oluyor Tarihi Ciğerci Bahri Bey. Çünkü ben tatilde bile kravatını çıkartmayan bir adamım. Yani plajda kravatla gezen bir adamım. O yüzden dedim ki Tarihi Ciğerci Bahri, Tarihi Ciğerci Bahri Bey ismini koyduk. Ben bir usta değilim dedim ama ciğerden anlamıyorum demedim. Eğer ben ciğerden anlamasam zaten başarılı olamam. Ben ciğerden anlamalıyım ki dükkan yürüsün. Ben ciğeri doğramam, ben tavanın başına geçmem çünkü benim işim müşteriyle iç içe olmak ama benim ustalarım zaten birer profesyonel. Getirme bahane olur sonra. <laughs> Bir daha gelirsiniz. Ben ciğeri tabii ki anlayacağım. Tabii ki onun ne kadar ince kesilmesi gerektiğini, hangisinin iyi ciğer, hangisinin kötü ciğer olduğunu, zarının üstünde alırken o bıçağın nasıl kullanılması gerektiğini ben bilmek mecburiyetindeyim onun. Tabii ki ben ciğerden anlayan biriyim. Edirne usulü bir ciğer nasıl olmalı derseniz, 2 yaşını geçmemiş danaların karaciğerini kullanıyoruz. Bizim zaten coğrafi işaretimizde şöyle diyor. Trakya'da yetişen 2 yaşını geçmemiş danaların karaciğeri. Ciğeri alıyoruz. Ustalarımız ince ince doğramaya başlıyorlar onu. Zarını alıp ince ince doğrarken de içerisinde sinirlerini ayıklamak için bir usta aşağı yukarı 6-7 yıla yakın çıraklık dönemi geçiriyor. Bakın ne kadar ağır ve meşakkatli bir işten bahsediyoruz biz. O ciğeri aldıktan sonra biz bir kevgirin içerisine bırakıyoruz doğradığımız ciğerleri. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bol sudan geçiriyoruz. Bakın dünyada yöresel yiyecekler içerisinde ciğeri yıkayıp da yapan tek il Edirne'dir. Yıkadıktan sonra ne yapıyoruz? Onu biraz dinlendiriyoruz. Bekletiyoruz. 1 saat, 1,5 saat bekletiyoruz onu. Böyle hafif üzerine tuz sepeliyoruz ama çok değil. Şöyle bir yediriyoruz onu kendini sıksın diye. Sonra ne yapıyoruz? En zevkli tarafına geliyor işin şimdi. O yani güzel bir ciğer nasıl yapılır dediğimizde yayvan tavamız var bizim. O yayvan tavanın içerisine ayçiçek yağı boşaltıyoruz. Böyle hep sorarlar hanımlar, beyefendiler, derler ki bu ayçiçek yağı mı, zeytinyağı mı, işte başka bir yağ mı? Hayır, ayçiçek yağı. Neden ayçiçek yağı? Burası Edirne, biz ayçiçek memleketiyiz. Ciğerimizi çıkartıyoruz, alıyoruz bir tepsinin içerisine, una boca ediyoruz. Yine soruyorlar böyle hanımlar, beyefendiler, diyorlar ki ya bu mısır unu mu, başka bir un mu?
Bildiğimiz buğday unu. Sonra ne yapıyoruz? Aldık, boca ettik. Şöyle bir yağının üstünde sepeliyoruz onu, gezdiriyoruz. Neden? Birbirine dağınık kalsın, yapışmasın diye. Ama ustanın elinde kepçe hazır bekliyor. Dünyada yöresel yiyecekler için tekrar söylüyoruz. En çabuk pişen yiyecek. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 60 saniye. 60 saniye sonra böyle caz cuz kepçeyle hemen çıkartıyoruz onu, böyle lokum gibi karşınıza böyle keyri var gibi sarı böyle kelebek kadar hafif bir tava ciğer çıkıyor. Onu çıkarttıktan sonra şöyle üzerine bir biber koyuyoruz biz onun. Biberi neden koyuyoruz? İki tane aşık onlar. Yaşım 61. Yani 61 yaşında bir insanım ben. Olgun yaşta bir insanım artık. Ben sabah 9'da geliyorum buraya. Her sabah 9'da geliyorum. Önce bir çarşıyı geziyorum. Nereden bakarsanız bakın bir 15 kilometre falan yürüyorum. Sonra buraya geliyorum. Beni hiçbir arkadaşım burada otururken göremez. Asla ve asla göremez. Yapımda benim oturmak yok. Yaz mevsimlerinde 1.30-2'ye kadar kalıyoruz burada geceleyin. Kışın da işte saat 10'a kadar falan kalıyoruz. Ama ben sabah 9'da geliyorum. Akşam 2'de kapatıyorum burasını. Akşam 2'ye kadar Bahri Dinar hep ayakta, hep müşteriyle iç içe. Benim bir özelliğim var burada. Çok herhalde gurbet gördüğümden olsa gerek, yapımdan da olsa gerek. Ben hiç kapımdan içeri giren hiç kimseyi geri çevirmedim hayatımda. Hiç kimseye ama. Yani kim olursa olsun. Buraya gelen herkes benden ne istediyse almıştır. Bana hayat iyilik yapmayı öğretti. Yani bana geçmişim iyilik yapmayı öğretti. Vermek o kadar çok zor bir şey değil. Aslında vermek çok güzel bir şey. Yani verin, Allah size tekrar geri veriyor zaten. Neden? Verdiğinizi bildiği için. Bu neticede elimizde kalan şu oluyor. 48 seneden sonra buraya baktığımızda elde kalan bir tek şey var. İyi bir insan olabilmek. İyi insan olalım. Allah hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Her şey ölüyor ama iyilik ölmüyor. Siz ölüp gidiyorsunuz ama iyilikleriniz hep devam ediyor. Arkanızdan konuşuluyor. O yüzden iyi olalım.
Hesap ödedikten sonra bir tatlı vardı. Onu da bir ödeyelim.
Aa dur tamam. Tatlı mı? Tatlı mı? Lafım olur be? Bırak şimdi sen de. Hayır hayır, bırak kalsın, olmaz o. Ben çok televizyon programlarında ve haberlerde, ana haberlerde yer alan bir insanım. Tabii kendim bir Edirne aşığıyım aynı zamanda. Onun tanıtılması için elimden gelen her şeyi yapıyorum. İlk televizyon programımız Sayın Bülent Ersoy hanımefendinin programına çıktı. Edirne Tava Ciğeri ulusal kanallarda oradan başladı. Medyanın bir ilgisini alanına girdi Edirne. Anlatım tarzımızla. Bahri Dinar da çok uğraşıyor bu işler ama işini de severek yapıyor. Öyle oldu aşağı yukarı nereden bakarsanız bakın ben 2000'in üzerinde ana haberde ve televizyon programlarında yer aldım. Tabii ki bu benim için bir şeref, bir gurur kaynağı. Bizim bir dost meclisimiz var. Dedik ya gurbetten geliyor bu insanlar, ne yapabiliriz dedik. Gitsek orada bir şeyler ikram etsek Kapıkule'de Hoş geldin desek bu insanlar, memleketlerine geldiler, bir özledi bu insanlar. O kadar çile çekiyorlar yollarda. Mülki amirlerimize, Vali Bey'imiz başta olmak üzere fikrimizi aktardık. Dediler ki çok iyi fikir. Hadi bakalım dediler, geçin. Tüm televizyonlar da canlı yayına girdiler. Herkes haberini yaptı orada. Baktık insanların yüzünde o gülücükler, o yorgun halleri bitti. O gülücükler başladı gurbetçi kardeşlerimize. Aa dedik, bu o zaman dönüşünü de yapacağız. Ondan sonra her yıl yapacağız biz bunu dedik. Aşağı yukarı bu yıl 9. yılımız bizim. Orada siz bizi bir gelseniz görseniz. Sarılıyoruz birbirimize, gülüyoruz, ağlıyoruz. Bir kavuşma mutluluğu var. 15 gün sonra vedasını yapacağız. Artık dönmeye başlayacak. İzinler bitiyor. Yine gideceğiz Kapıkule'de işte bütün esnaf arkadaşlarımız alacağız elimize kim ne iş yapıyorsa diyeceğiz ki hadi bakalım çalgılarımızdan, yine müzisyen arkadaşlarımızdan onları uğurlayacağız. Edirneliler çok sıcakkanlı insanlar. Şimdi yolda şimdi gitsen birine bir adres sorsan desen ki ya işte ben Bahri Bekçem, yok da Selimiye Camii nerede? Abi dur be ya der, 2 dakika bekle sen der, ben götüreceğim seni. Şuradan şuraya git, sağ sol sola dön demez. Çok sıcakkanlıyız, çok güleç yüzlüyüz. Ha geldim abi, tamam. Tabii ki Türkiye'mizin her tarafı öyle ama burası daha böyle bir şey. Bir de biz 9-8'lik bir iliz biz. Abi güzel Edirne'm diyor. Abi belli o, her halinden belli. Çalgısınla çengisinle 9-8'lik bir iliz. Neşeli bir halkız, güleç yüzlü bir halkız ama sıcakkanlı ve yardımsever bir halktır Edirne. Tabii ki Türkiye'mizin, ülkemizin her tarafı aynı. Tava ciğer lezzetlerin markası. Edirne'de var bu işin ustası. Tava ciğer lezzetlerin markası. Tavası var, ciğeri var, yanında da biberi var.